Evet, üç tane bebeği almaya çalıştı ve hepsini döke döke gitti. Bakalım eline ne kaldı? Bebeksiz gitti arkadaşlar. Üçünü de döktü.
Evde bebek nerede?
Ne demek bebekler nerede? E düşürdün ya kapının önünde.
Aa!
Şaşkın ya. Arkadaşlar kapının önünde düşürdü, bebeklerim nerede diyor. Hadi al bakalım. Ben Ciccio Bella'yı kaydırayım şöyle. Göndereyim mi sana bebeğini?
Gönder.
Gönderiyorum bak, yakala. Bir, iki, üç. İşte geldi.
Ay! Ben de sana gönderiyorum.
Yo, öyle gönderemezsin. Öyle çıkmaz. Dur bak, diğer Baby Alive ikizlerini de ver. Onları da kaydırayım sana göndereyim. Ver bakalım. Şunları da alayım. Şimdi Ada'ya bir soru soracağım arkadaşlar. Önce bebeklerini kaydırayım sırayla. Sonra Ada'ya Ada'ya bir soru soracağım. Yakala bakalım ikiz bebeğini. Geliyor bu bir. Yakala, hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor bak, gönderiyorum. Bu da iki. Şimdi bir soru soracağım Ada sana.
Sor.
Aa, soruyu soramıyorum çünkü atın yok, unicorn'un yok. Unicorn'u unutmuşuz. Koş koş unicorn'u alalım. Çünkü bu soru unicorn'la da ilgili. Evet. Sana soru soracağım çünkü unicorn'la da ilgili. Hadi bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Evet, geliyor sorumuz. Evet, sizler de merak ettiniz mi arkadaşlar? Ada'ya sormak istiyorum. Ada, şimdi sen bu parkını çok seviyorsun ya.
Ne oldu? Evet.
En çok sevdiğin oyun alanı. Dur hemen söyleme, tamam mı? Soracağım önce. Kaydırağı mı çok seviyorsun? Atını, unicorn'unu mu çok seviyorsun? Yoksa bunun içeride salıncağı var, bebeklerini sallıyorsun müzikli. Onu mu çok seviyorsun? Top havuzunu mu çok seviyorsun?
Hepsini çok seviyorum.
Hepsini çok seviyorsun. Evet arkadaşlar, hepsini çok seviyormuş. Çünkü hepsi birbirinden ayrılmaz bir parça. Bütün gerçekten de çok eğlenceli bir oyun parkı. <laughs> Tamam ama fazla topları dağıtma, sonra toplayamayız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, sen bu şekilde oynamaya devam et. Ben de işlerimi yapayım. Aa, uyudun mu Ada? Uyudu galiba arkadaşlar top havuzunda. Bakayım uyumuş mu? Şöyle bir gıdıklayayım mı? Gıdı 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 gıdı. Uyumamışsın çünkü gülüyorsun. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Kalp yap bakalım.
Bye.
Kalp. Ada haklı çıktı arkadaşlar. Ada'yı ilk kez dinlemedim ve o da haklı çıktı. Tamam, böyle iyi. Bence bebeklerini getir hadi. Birkaç tane de bebek seç. Anneciğim merdiveni bak öyle koyarsan, ünitenin oraya sıfırlarsan merdivenden çıkamazsın. Ya kaydıran itekle biraz.
O zaman üniteye çıkarım.
Ya üniteden olur mu? Kızım televizyon var arkanda. Televizyon devrilir. Öyle tehlikeli olur. Üniteden çıkılmaz. Merdivenleri kullan Ada. Muhammed. Muhammed Ali.
Muhammed Ali bize Mişa'yı alır mısın? Yakalar mısın? Kutunun içine koyacağız. Ona ev yapıyoruz. Ada buldun mu Mişa'yı? Çağır bakayım. Koltuğun altına gitti. Muhammed bizden saklandı. Ay ne güzel onu kutudan yuva yapıyorduk biliyor musun?
Ben buradan alırım.
Al bakayım orada mı? O tarafta mı Ada?
Ben alırım.
Dur dur sen alırsan şimdi kaçar bak Muhammed abin. He? Uzakta mı?
Ben buradan alacağım.
Nereden alacaksın?
Buradan.
Ama abin yetişemiş. İn bakalım. Kızım orada eşyalar var kırılır. Dikkat et.
Mehmet abi çekil.
Dur. Geldi mi? Geldi geldi. Ada koş. Ada koş Muhammed.
Ya Mehmet abi ya ben alacaktım.
Muhammed abi yakaladı. Ya tamam sana verecek zaten. Kucağına verecek. Bağırma. Al. Al kucağına al Ada. Ada kucağına al. Al. Gel bakalım Mişa. Ada abinle birlikte götür.
Benim tırmağım git.
Bak kaçacak. Yine kaçacak Ada. Ada yine kaçacak. Sen bir el gördüm. Aa, oh, ay, o kimin eli ya? Ay çok korktum. O nedir öyle ya? Wednesday'deki gibi. Wednesday mi geldi kutunun içerisinde, Wednesday mi var yoksa kim var orada? Vallahi polis arıyorum. Gidiyorum. Tamam çok korktum. Çok çok gidiyorum.
Ali paranın polis arama.
Ada!
Sanki aklıma Tink geldi.
İnanmıyorum sana. Ne geldi?
Tink.
Ada inanmıyorum sana. Beni korkuttun. Alacağın olsun Ada. Çok pis tuzak hazırlamışsın. Ama aferin sana. Beni gerçekten korkuttun.
Evet.
Bak ya Wednesday'in o arkadaşın elini yapıyor.
Hadi evcilik oynayalım.
Ay ne oynuyordun sen burada? Mutfak oyuncaklarını falan çıkartmışsın. Ay, ay eyvah. <laughs> İyi misin? <laughs> Arkadaşlar Ada son anda kutudan çıkarken düştü. Dikkat et anneciğim. Ne yapıyordun? Evcilik mi oynuyordun?
Bebeğime yemek yapıyordum. Sen şaka yapmak istedin.
Evet bana gerçekten de çok güzel bir şaka yaptın Ada. Bak şimdi Ada o Mişa'nın kedi kutusu olabilir biliyor musun? Mişa onun içerisine girebilir. Bak ne yapıyor bak. Çık hadi kutudan gel. Bak Mişa'yı çağıralım da Ada Mişa gelsin mi kutunun içerisine girsin mi?
Gitsin.
Hadi gel. Gel gel Mişa'yı bulalım da kutuya koyalım. Arkadaşlar biz Mişa'yı bulalım da kutuya koyalım. Ada gel gel Mişa'yı bulalım. Talha'nın odasındaydı kesin. Bak gel diyorum sana. Neredesin? <laughs> Ya hadi gel. Bak ya ele bakar mısınız ya? Artık hiç korkutamazsın beni. Çünkü senin orada olduğunu biliyorum. Hadi çık Mişa'yı korkutalım. Mişa'yı koyalım kutuya. Gel bakalım. Kutudan kutu canavarı çıkıyor. <laughs> Tamam tamam gel Mişa'yı bulalım. Nerede Mişa? Kesin Talha'nın odasındadır.
Tamam.
Gel bakalım. Uyandırıyoruz ama o kutuyu çok sevecek. Getir bakalım. Çabuk çabuk Ada. Kaçmasın Mişa tamam. Hadi hadi.
Mişa'yı kutuya götürüyoruz arkadaşlar. Bakalım içinde kalacak mı? Dur şöyle açalım, çevirelim kutuyu. Bekle. Gel bakalım Mişa. İşte burası. Bakalım dur dur ne yapıyor bir bakalım. Mişa bu kutu senin olabilir biliyor musun? İçinde uyuyabilirsin. Buraya bebek doğurabilirsin. Yavrularınla birlikte.
Buraya yatak kuralım mı?
Evet yatakla yapabilirsin. Ada battaniyeyi koysana içine. Hayır hayır Mişa kalsın içinde. Kaçar bak kaçar bak. Kutudan çıkartırsan kaçar.
Ama çıkartmazsak bat ama çıkartmazsak battaniye koymayız.
Gerçekten kaçar. Koy bak. Tamam. Tamam tut o zaman ben battaniyeyi. Hayır hayır tut bırakma. Heh, koy şimdi bak yumuşacık yumuşacık battaniyenin üstüne yatsın annem. Yavaş. Aa kaçtı. Ya Ada kaçar demiştim sana. Yakalamalıyız. Yavaş. Yakala Ada. <laughs> Gel Mişa. Pis, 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 pis. Ay Mişa da bizle oynamayı hiç sevmiyor ya. Mişa gel sana yuva yapacağız diyoruz. Pis, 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 pis. Mişa kaçtı işte ya.
Of bir şey ya.
Öf. Ne yapıyorsun? Atına mı bineceksin? Hadi atınla odaya gidelim. Mişa belki çıkar gelir. Ada ne dersin? Gelir mi sence?
Gelir.
Gel gel. Biz oyuncaklarını koyalım Ada kutunun içerisine. Oyuncak bebeklerini koyalım mı? Ah Ada bir ses geldi. Gel gel sanki geliyor Mişa. Dur yavaş ilerle yavaş. Git bakalım. Git bakalım kapıdan bak bakalım geliyor mu? Gizlice bak gizlice bak gizlice bak. Görmesin.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Ay Muhammed abini çağırsak. Ay Muhammed abini çağırsak Mişa'yı yakalar ha. Koş Muhammed abi. Muhammed. Muhammed Ali. Muhammed Ali bize Mişa'yı alır mısın? Yakalar mısın? Kutunun içine koyacağız. Ona ev yapıyoruz. Ada buldun mu Mişa'yı? Çağır bakayım. Koltuğun altına gitti. Muhammed bizden saklandı. Ay ne güzel onu kutudan yuva yapıyorduk biliyor musun?
Ben buradan alırım.
Al bakayım orada mı? O tarafta mı Ada?
Ben alırım.
Dur dur sen alırsan şimdi kaçar bak Muhammed abin. He? Uzakta mı?
Ben buradan alacağım.
Nereden alacaksın?
Buradan.
Ama abin yetişememiş. İn bakalım. Kızım orada eşyalar var kırılır. Dikkat et.
Mehmet abi çekil.
Dur. Geldi mi? Geldi geldi. Ada koş. Ada koş Muhammed.
Ya Mehmet abi ya ben alacaktım.
Muhammed abi yakaladı. Ya tamam sana verecek zaten. Kucağına verecek. Bağırma. Al. Al kucağına al Ada. Ada kucağına al. Al. Gel bakalım Mişa. Ada abinle birlikte götür.
Ben tırmandım.
Bak kaçacak. Yine kaçacak Ada. Ada yine kaçacak. Sakın kaçma. Seni beyaz tavşan, beyaz patili tavşanımız arkadaşlar. Bakalım beğenecek mi? Koy bakalım. Koy. Kapısını kapat. Kapaklarını kapat. Kaçmasın. <laughs> İşte yakaladık seni Mişa. <laughs> Ada yakaladık çak. Sonunda Mişa'ya yuva yaptık ama önce alışması lazım değil mi? Aa, havalandırma yeri de var. Ada bak oradan bakıyor bize. <laughs> Ada öbür tarafa gitti. Sen öbür taraftan bak.
Orada mı? Bak iki yerde de arkadaşlar kutunun iki yerinde de havalandırma yeri var zaten. O yüzden hiçbir şey olmaz. Kutuyu devirelim. Ada şöyle yan yatıralım. Mişa istediği zaman girsin çıksın anneciğim. Ne dersin? Evet dur. Gel bakalım Mişa. Merhaba Mişa, ne yapıyorsun?
Ben içine giriyorum.
Aa, sen de mi Mişa ile içine giriyorsun?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar Ada da gizemli kutuda Mişa ile birlikte. Ada neredesin? Ya bak Barbie sepetlerini de koydu kapının önüne. Ne güzel getiriyordun. Neredesin, Barbie oynayacaktık. Arkadaşlar Ada benden saklandı. Ada şu odanın kalabalıklığı ne? Çok fazla oyuncak var. Evet arkadaşlar Adanın odasına sığamıyoruz artık. Adanın her yerde oyuncakları var. Ada bunları kaldırmalıyız. Şu odana bir yenilik yapmalıyız. Ama önce Barbie oynuyoruz. Adaya söz vermiştim çünkü. Bakalım arkadaşlar hangi çadır kıpırdarsa o çadıra gidip bakacağım. Çünkü bunların içinden birinde Ada var bence.